Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Efendim, fakir bir genç adam, geceleyin kulübesinde uyurken uykuyla uyanıklık arasında odasının ışıkla dolduğunu gördü. Gayipten gelen bir ses ona şöyle dedi: Bundan böyle Allah için çalışacak ve kulübenin önündeki şu büyük kayayı bütün gücünle iteceksin. Bunu birkaç gün üst üste gören o adam, bunun Allah'tan gelen bir emir olduğuna inandı. Ertesi sabah o koca kayayı itmeye başladı. Sonraki gün, sonraki haftalar. Saatlerce bu işle uğraştı. Güneşin doğuşundan batışına kadar taşı itti durdu. Aylar süren uğraşı sırasında kaya yerinden bile kımıldamadı. Adam gece kulübesine yorgun argın dönerken günlerinin boşa geçtiğini düşünüyordu artık. Onun şevkinin kırıldığını hisseden şeytan kalbine vesveseler vermeye başladı. Ne kadar zamandır bu kayayı itip duruyorsun? İşte gördün, bir milim bile kımıldatamadın. Kendine bunun için niye yazık ediyorsun? Onu yerinden oynatman zaten mümkün değil gibi şeyler söyledi. Gence görevi yerine getirmesinin imkansız olduğunu, dolayısıyla başarısızlığa uğradığı duygusunu aşılamaya çalıştı. Bu tür düşünceler onun şevkini daha da kırdı ve ümidini gitgide yitirdi. Doğru ya, kendimi bu iş için niye paralayıp duruyorum ki, diye kendi kendine söylendi. Bundan sonra azıcık bir kuvvet harcayacağım. Bu da yeter de artar bile. Koca kaya yerinden kımıldamayacağına göre en iyisi bu. Ama içinde bir kıpırtı vardı. Acaba bu kararı doğru muydu? Yakınlardaki bir hak dostuna gitti ve durumu tek tek anlattı. Efendim, uzun zamandır durmadan, dinlenmeden bana dendiği gibi hareket ettim. Bütün gücümle istenen şeyi yaptım. Her gün yoruluyorum ama kayayı bir milim bile kımıldatamıyorum. Neden böyle? Ben bunu neden başaramıyorum? O hak dostu şöyle dedi. Ey evladım! Sana görevinin kayayı bütün gücünle itmek olduğu söylenmiş değil mi? Ve sen de ne güzel yapmışsın. Ama senden hiçbir zaman o kayayı yerinden oynatman beklenmemiş. Sadece tüm gücünle it denmiş. Senin görevin onu itmekti. Şimdi gücünün tükendiğini, başarısızlığa uğradığını söylüyorsun. Kendine bir bak bakalım. Kolların öncekine göre daha güçlü. Pazuların büyüdü. Sırtın ağırlığa dayanıklı hale geldi. Bacakların kalınlaştı ve kuvvetlendi. Taşı itmeye başladığından çok daha kuvvetlisin şimdi, değil mi?
Evet, kayayı kımıldatamadın ama senden istenen emre itaat etmen ve onu sadece itmen söylenmişti. Bunu da yaptın. Yani kayayı yerinden oynatacak olan sen değildin. Allahu Teala'ydı. Geç de olsa hatasını anlayan genç, ertesi gün kendi görevinin kayayı yerinden oynatmak değil, onu var kuvvetiyle itmek olduğunu düşünerek verilen görevi yerine getirdi. İkinci, üçüncü gün derken kaya günler sonra yerinden kımıldayıverdi. İşte o zaman kayayı yerinden kımıldatanın kendisi değil, Allah olduğunu anladı. Biraz daha uğraştığında kaya biraz daha oynadı ve kenara yuvarlandı. Hikaye bu ya, altından da kendisine ömür boyu yetecek büyük bir hazine çıktı. Bu bir hikaye ama alacağımız dersler var. Sabır. Sabırla ilgili bir belgeselde rastlamıştım. Bambu ağacının evvela tohumunu ekiyorlar. Belli bir süre suluyorlar, sonra gübreleniyor. Bir sene geçiyor, herhangi bir değişiklik yok. Düzenli olarak ilgileniyorlar ama hiçbir fiziksel değişiklik yok. Yeniden sulamalar, gübrelemeler. Bambu ağacı bir sene geçtikten sonra, yani ikinci yılda da toprağın dışına öyle görünen bir filiz vermiyor. 2 sene geçmiş. Üçüncü sene, dördüncü senede aynı işlemler tekrar ediliyor fakat bitti mi? Hayır. İnatçı tohum o senede filiz vermiyor. Bambuyu yetiştirenler 5. senesinde bambuya su ve gübre vermeye devam ediyorlar. 5. yılın sonlarına doğru ancak yeşermeye başlıyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? 5 sene boyunca 1 santim büyümeyen bambu sadece 6 haftada 27 metre boya ulaşıyor. Peki şöyle bir soru akla gelebilir. 25-27 metre boya 6 haftada mı geldi? Yoksa 5 yılda mı ulaştı? Bu sorunun cevabı 5 senedir. Büyük bir sabırla, ısrarla tohum 5 yıl süresince sulanıp gübrelenmeseydi, ağacın büyümesinden, hatta var olmasından söz edilebilir miydi? Alacağımız ders oldukça kolay ama uygulaması zor. Başarının şartları her zaman çok basittir. Eğer tahammül edebilirsek, bambudaki gibi bizim de günahları işlememeye sabırlı, yapmamız gerekenleri yapmama konusunda da şeytana uymadan her türlü bize nefse zor da gelse ibadetleri yerine getirme konusunda sabırlı olmalıyız. Aynı sabrımız eşimizle, işimizle, aşımızla da ilgilidir. Arkadaşlar, Doğmak, her türlü olumlu, olumsuz şeylere açık kalmak demek. Bir kere doğduk. İnancımızda kader ve kaza diye bir şey var. İnsan kaderini yaşar. Yaşarken de birçok kazaya, hadiseye muhatap olur. Güzel dinimiz bize maruz kaldıklarımızı kabullenmeyi ve gereğini yapmayı emreder. Kabullenerek sabretmeyi öğütler. Lakin burada yapılan bir yanlışlık vardır. Sabretmek, çalışmamak, dertlerin çözümü için uğraşmamak, harekete geçmemek değildir. Tam tersine sabır acı bir eylemlilik halidir. Sanıldığının aksine pasif bir hal değil, içe doğru bir eyleme geçmektir. Yani başına bir olay geldi. Sabrederken yaşadığın o anı düşünürsün, onu tanımlarsın, yaşananları kabullendiğin için de yıkıcı olmaktan o derdin çıktığını görürsün. Gerçekten de insan sabrettiğinde sabrın sonucunda iyi bir netice bulur. Büyüklerin dediği gibi sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Yani sabır aslında bildiğimiz gibi katlanmak değildir. Çünkü katlanılan şey acı vermeye devam eder. Sabır, her şeyi elinden geleni yaptıktan sonra olanı kabullenmektir. Yaşananı düşünmektir. Neden, niçini merak etmektir. Bunun altında bir hikmet var mı acaba diyebilmektir. Yani aktif bir haldir sabretmek. Çünkü insan sabretmediğinde arkadaşlar hemen tepki verebiliriz ve ani tepkiler, hızlı tepkilerimiz ekseriyetle bizi yanlışa götürür, ihtimali çok olur. Çünkü ilk anda yaşananın perde arkası, derinliği bilinmez. Ani bir refleksle yüzeysel bir tepki vermiş oluruz. Öfkeyle kalkanın zararla oturduğu gerçeği gibi. Ama sabrettiğimizde maruz kalınan şey daha ayrıntılı bilinir. Bütünlüğüyle resme bakıldığı için de uygun tepki tespit edilebilir. Günümüzde hayatın birçok alanında sabretmediği için eşinden, evinden olan, işini kaybeden, okulda başarısız olan onca insan görüyoruz. Oysa her günün yeni şeyler getirme ihtimali vardır. İmtihan yeri olan dünya hayatında hepimiz bir takım imtihanlarla karşılaşıyoruz, karşılaşacağız. Bundan hiç kimsenin kaçma imkanı yok. Bazı yakınlarımızın hayatı son bulacak, hastalandığımız, iflas ettiğimiz, kötü haberler aldığımız, ağladığımız, korktuğumuz zamanlar olacak. Eğer bu olaylar karşısında milyarlarca insan gibi sabretmesini bilir, kulluğun gerektirdiği eğer teslimiyeti gösterirsek, bu imtihanda başarılı oluruz.
Allah korusun, aksi halde hem zaten başa geleni değiştirememiş, bir de üstüne üstlük ilahi takdirin yerini bulduğunu, yani imtihanı kaybettiğimizi görürüz Allah korusun. Halbuki inananlar, nimete şükrederek sevaba, zorluğa sabrederek de mutluluğa ulaşacak. Bakara Suresi 155. ayet meali. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltmayla deneriz. Ey peygamber! Sabredenleri müjdele. Dostlarım, hepimizde olan şu nefis bir binektir derler. İnsanı ya cennete taşır veya cehenneme sürükler. Biz sabretmeyi fakirlik ve hastalık anlarında diye zannediyoruz. Halbuki değildir. Günaha ve haramlara girmemekte sabretmek, sonunda gelecek olan o azaba sabretmekten daha kolaydır. Örneğin her birimizde olan cinsel istekler, bunların aşırılıkları, haramları karşısında haram olan oyunların, eğlencelerin yapılması konusunda sabır, işte bunlar karşısında akıl kuvvetini ve iman duygusunu güçlü kılmaktır. Yani bir bakıma sabır duygusu iflas edenler, Allah korusun ahiretini veren ve şu dünya hayatını satın alanlardır. Günümüzde maalesef milyonlarca insan bir cep telefonu ekranında gördükleri beğenilme sayısıyla mutlu oluyor, beğenilmedikleri veya sayı az olduğunda mutsuz oluyorlar. Yine yanlış yollara sapan onca insan sabredemediği için sadece dünyada mutluluğu arıyorlar. Halbuki Müslümanca yaşayabilmek için nefsin o sayısız isteğini frenlemek, onlara direnip sabretmek lazım. Çünkü sabretmeden mükemmele erişmek, cennete gitmek mümkün değil. Hastalığa sabredeceğiz. Ama elimizden geleni yaptıktan sonra, istediğimiz okulu kazanamadık diyelim. Çalıştık mı, ter döktük mü, elden geleni yaptık mı, sonra sabredeceğiz. Nefis her yerden saldırı altında, şeytan iş başında, kimine cinsellikle, kimine karı koca arasında sabırsızlığı yaymakla, kime saygısızlıkla, kimine çok konuşmakla verir bir şeyler. Mesela sır bir insan için emanettir değil mi? Birinin sırrını saklamak, o sırrı söylememek için de sabretmek gerekmektedir. Ne kadar çok sabretmemiz gereken şey varmış değil mi?
Kardeşlerim, bir hak dostu diyor ki, sabır Allah'tan bir çıkış kapısı açmasını beklemektir. Ne güzel demiş. Yani Rabbimizden sabır isteyeceğiz. Çünkü sabır bizim kendi nefsimizden değil, Rabbimizin lütfu ve yardımının bir sonucu. Çünkü biz aciziz, pek çok günahla kuşatılmışız. O halde her an kayma, her an yoldan çıkma tehlikemiz var. O yüzden Rabbimizden yardım isteyeceğiz. O sabır ilacından içeceğiz. Bir hanım kardeşim o örtünmüştü, açıldı. Şu sıcaklarda, şu atmosferde, şu devirde örtünmek ne kadar zormuş diyerek. Belki nefsi artık açılmasını isteyecek. İşte orada da sabretmek gerek. Namazda, oruçta bazen tembellik veya hiç kılma denecek. O iblisin sesine karşı yine ibadetlerde de sabır gerekecek. Yine biri diyor ki, sabrın özünde ne vardır biliyor musunuz? Şikayeti terk etmek, alemlerin Rabbine sığınmak vardır. Yani sabır sadece oturup üzerimizdeki imtihanın geçmesini beklemek değildir. Gerektiğinde evet beklemek ama gerektiğinde azim ve gayretle yolda ilerlemeye devam etmektir. Gerektiğinde nefse hakim olmaya çalışmaktır. Kardeşlerim, çok etkilendiğim, sevdiğim bir eserde unutamadığım bu konumuzla ilgili bir ibare var. Allahu Teala'nın Esmaül Hüsna'sından, yani güzel isimlerinden Es-Sabur. Bizim bildiğimiz anlam sabretmek diye, lakin Allahu Teala'ya nispet edildiğinde ne anlama geliyor? Günahkarları cezalandırma konusunda acele etmeyip lütfuyla muamele eden. Bunu şöyle açıklamışlar. Sabrı diyor, sabretmeyi aslında Allahu Teala'dan öğreneceğiz. O Celle Celaluhu bizim gibi sabretmekte midir? Haşa, elbette hayır. Ama düşünün diyor, başkalarından duyduğu eziyete, dikkat edin, başkalarından duyduğu eziyete Allahu Teala'dan daha çok sabreden bir kimse yoktur. İnsanlar Allah'a ortak koşup denginin ve çocuğunun bulunduğunu söyledikleri halde haşa, o yine de insanları rızıklandırmakta, kendilerine sıhhat ve afiyet vermektedir. Allah Allah. Hem Buhari'de hem Müslim'de geçiyor.
Öyle değil mi? Bugün Allah'a inanmadığını söyleyenler değil, düşmanlığını ilan edenler dahi yine nefes alıyor, yiyorlar, bu dünyanın nimetlerinden faydalanıyorlar. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de müminin durumunu şöyle anlatıyor. Müminin durumu ne hoştur. Her hali kendisi için hayırlıdır ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Yani her durumda kârdayız. Peki bunun bir bedeli var. Ne yapmamız lazım? Devam ediyor hadis. Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder. Bir yerden maddi bir gelir, evladından, akrabalarından güzel bir haber, terfi aldı veya işte bir sıkıntısı vardı giderildi. Buna şükretmemiz yani. Bu onun için hayır olur buyruluyor. Başına sıkıntı gelecek olursa ona sabreder, bu da onun için hayır olur. Yani başımıza güzel şeyler geldiğinde şükredeceğiz, sıkıntı veren şeyler olduğunda sabredeceğiz. Zaten belaları, musibetleri şöyle bir düşünecek olursak başımıza gelen, genelde irademiz dışında başımıza gelir. Birçok önlemini alırsın, aldıktan sonra yine bir şeyler geliyorsa ona sabredeceğiz. İşte bu işin püf noktasıdır. Belalara katlanmak, kulun Rabbinden razı olduğunu gösterir. Günahlara karşı sabırsa, kulun Rabbi ile yakınlığını gösterir. Yani nefsin onca isteğine rağmen, onca yalvarmasına rağmen, yolundan gitmeye çalışanlar örnek verilebilir. Ve sabrı kuşananlar, hayatına bunu geçiren insanlar da Allah Teala tarafından övülmüş ve cennetle müjdelenmiştir. Çünkü onun rızasına giden yol sabır taşlarıyla örülmüştür. Tek kelimeyle sabır, dünya ve ahiret nimetlerini elde etmenin en mühim şartıdır. Enfal suresinde buyurulduğu gibi mealen, Allah ve Resulüne itaat edin, birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuya kapılırsanız da kuvvetiniz gider. Bir de sabredin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Dostlarım, en önemli ayrıntılardan bir tanesi de bir felaket imtihan başa geldiği zaman ona karşı takındığımız tavrın ilk dakikaları. İlk anda Allah korusun gaflet gösterir de Allah'ın takdirine isyan edersek imtihanı kaybediyoruz. Bundan sonra sabır göstermiş olsak da bir hayrı kalmıyor. Makbul olan sabır, belaya uğradığı ilk anda gösterilen sabırdır.
Hastalığımızda, kaybımızda, yaşadığımız birçok şeyde o ilk acı, o ilk an en zorlandığımız andır değil mi? Zaten püf noktası da burada olsa gerektir ki, bilirsiniz insan birçok şeye belli bir zamandan sonra alışıyor. Derler ya, zaman birçok şeyin ilacıdır diye. O kabilden ilk anda o dirayeti göstermek gerekiyor. Bu konuda Allahu Teala'dan yardım dileniyoruz. Değerli kardeşlerim, buyruluyor ki bir Müslümana yorgunluk, ağrı, acı, kaygı, keder ve tasadan diken batmasına varıncaya kadar herhangi bir şey isabet ederse, Allah buna karşılık onun hatalarını örter. Bir hadisi şerifti. Yani yorgunluk dahi, ama bu yorgunluk ne için yorgunluk? Sabahlara kadar film izleme yorgunluğu mu? Yoksa helalinden çoluğuna çocuğuna bir şeyler götürebilme yorgunluğu mu? Bir annenin evladı için, ev işleri için katlandığı yorgunluk mu? Bakın, bir acı, ağrı, kaygı diyor mesela bugün birçok insanın kaygı sorunu var. Yani Allahu Teala hiçbir şeyi bugünün tabiriyle es geçmiyor. Hepimiz hata yapabiliriz, birçok şeyi unutabiliriz ama O Celle Celaluhu unutmuyor. Efendim, günahlardan temizlenmek için de iki tane yol açılmış bize. Biri tevbe, diğeri sabır. Tevbe ediyoruz, Allah'ın izniyle günahlarımızdan arınıyoruz. Ve sabreden kimse de ne yapıyor? Zaten o günahlara bulaşmıyor. Efendim bilirsiniz, topraktan çıkan kıymetli madenler var. Çok çok değerliler. Külçe halinde çıkmıyor onlar böyle 5 kilo, 10 kilo. Çoğu maden toprağa karışmış parça parça böyle küçük küçük zerreler halinde elde ediliyor. Peki bu madenler şimdiki haline nasıl geliyor biliyor musunuz? Yüksek dereceli ısıya dayanıklı çelik kovaların içine konuyorlar. Öyle ısıtılıyor binlerce santigrat derece ateşlerin üzerinde nihayet bir erime derecesine tabi tutuluyor. Bu ısıyla beraber maden eriyor, o değerli maden değersiz materyallerden ayrılıyor. İnsan da yaşadıkları ile beraber aslında pişiyor, özündeki değeri, yaratılış gayesini de ortaya çıkarıyor. En sert ürünlere bakın, nohut ne kadar serttir, dişinizi kırar değil mi? Ama ateşte kaynatılınca pişiyor. İşte insanları manen pişiren ve Allah dostlarının sohbet sofralarına çıkaran şey de çekilen dertlerdir arkadaşlar. Hacı Bayram Veli'nin, Allah rahmet buyursun, söylediği gibi, çiğdik, piştik elhamdülillah diyor.
Yani dostlarım, ibadetlerimizi yaparken de bazı zorluklarla karşı karşıya kalabiliriz. Mesela sabah namazı. Ama uykusuzluğa katlanamayan, namaz kılmayan veya oruç diyelim, herhangi bir rahatsızlığı olmaksızın, yani şer'i bir bahanesi olmaksızın, açlığa susuzluğa sabredemeyen veya hac diyelim, herhangi bir hastalığı olmaksızın, ben öyle yola falan gelemiyorum deyip bundan dolayı hacca gitmeyen, hac vazifesini ifa etmeye güç yetirebilir mi? Nefsimiz o sıcacık yataktan kalkıp soğuk suyla abdest almak, uykuyu terk edip camiye gitmek, uzun ve sıcak günlerde Ramazan orucunu tutmak, o hac yolculuğunun meşakkatlerine katlanmak ister mi? İstemez. Nefse sabır silahıyla karşı koyan ve bu konudaki zahmetlere katlananlar zafere ulaşır. Bizim görevimiz elden geleni yapmak, mücadele etmek ve olana rıza göstermektir. Cennette buyruluyor, öyle bir derece vardır ki ona ancak meşakkatlere tahammül edenler erişirler. Allahu Teala nasıl sabretmemiz gerekiyorsa o şekilde sabreden, ibadetleri yapabilme sırasında nefisle karşı karşıya kaldığında bu zahmetlere tahammül eden, nefsinin onca isteğine, yalvarmasına karşılık heva ve hevesine muhalefet eden sadık kulları arasına bizleri de katsın. Rabbimiz Celle Celaluhu, insi ve cinni şeytanların şerrinden, içimizden gelen o şeytanın şerrinden, isyan etmekten, kaymaktan, caymaktan, yoldan sapmaktan ve imansız gitmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.